Kanalıma geri döndüm. Evet arkadaşlar, burada hemencik ilk başta oyuncu seçiyorum sizin yanınızda. Ee, aslında güzel oyuncular var ama benim param yok. dört yüz altmış beş var. altmış beşten daha yüksek. Yok yüksek. Ee, güçlerine bakıyorum. Bakıyorum. İki tane altmış beş var. Üç tane altmış beş var hatta. Evet arkadaşlar, tam tamına üç tane altmış beşlik var. Hmm, bu çok zayıf arkadaşlar. Bakın şu. Çok zayıf. Yani bu altmış üç. Bu da güzel. Evet arkadaşlar, bunu alacağım. Liraya hemencik paraları biriktirmeye başlıyoruz sonra arkadaşlar, mecburi. Evet arkadaşlar, şuradan takım formumu değiştireceğim. Galatasaraylıyım arkadaşlar, kendimi tanıtayım. Forma çeşitleri şöyle şortlar. Şortlarım arkadaşlar hmm, sarı olsun. Sarı şortum. Ben kahverengi olsun. Aç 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 biraz rengini, biz Galatasaray'ız ya. Şu üste gelelim bir de. Birazcık şeyini açalım ya. Biraz çok açtık. Çok güzel. Böyle kalsın ya. Kaydedelim bunu. Fazla karışmayacağım. Çünkü şey yapmayacağım. Arkadaşlar biz iki yıldızız. Onlar ise ne diyor? Bir şey demiyor. Ne diyorsun? Ee, biz arkadaşlar Kral G S'yiz. Galatasaray yani. Biz iki çeyreğin çeyreği yıldızıyız. Onlar üç buçuk yıldız denilebilir. Bu oyunu ne kadar süredir oynuyorum? İki gün oldu oynayalı. Yükledim uzun süredir ama oynamıyorum. Arkadaşlar adamlar güçlü çıktı ama benim kadar güçlü değiller. Oba. Woohoo. İçeride adamımız. Aldım topu. İçe pas. Hayır Ramos. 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 Ramos içeriye fırlatacaktın içeriye. Koş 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 koş. Aldım topu, pası verdim. Çalımlara boyuyorum adamları. Oba. Uuu, arkadaşlar içerim dolu. Ramos vurdu. Korner. Korner. Arkadaşlar ben niye D L S çekiyorum? Yasin Nitro'yu takip ediyorsanız eğer ondan bir ilham aldım. Dedim ki Yasin çekiyor. Yasin Nitro çekiyorsa ben de çekerim dedim.
Dedim ki ben de çekeceğim dedim. Hayır, hayır Yasin Nitro bu kadar kötü oynamıyordu. Ben çok kötü oynuyorum. Uzun zamandır yüklü, ben de bir beş altı gün oldu. Ama arkadaşlar fazla oynamadım bu oyunu. Oba, iki pas. Hadi yaparım. Çalım atarım. Hadi Ramos. <laughs> Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Evet, kafayı yiyorum şu anlık. Kafayı çakar. Hayır. Bir maç oynayıp kapatacağım arkadaşlar. Bir bölüm. otuz birinci dakikadayız. Çok az kaldı. kırk beş dakika, kırk beş dakika sonra oyun birinci yarı bitiyor. Haydi yetişirim belki. Foul yapmayacağım, boş ver. Aradan iyi adım yer. Maçı kaybetmek istemiyorum. Yes be. Hayır, ben nereye bastım? İstemeden bir yere bastım. Hayır, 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 hayır. Hayır. Helal be kaleci be. Bizim kaleci işte. Aynen buyuz biz, biz buyuz, biz buyuz. Kafayı çak. Yes be. Yes, yes, yes. Pası geldim arkadaşlar direktmen. Çünkü öyle olmuyor. Hadi be, ilk yarı bitti. Arkadaşlar D L S'de reklam mı var ya? Hayatımda ilk defa görüyorum D L S'de. D L S'de reklam olur mu ya? Daha yeni fark ettim arkadaşlar. D L S'de reklam varmış. Allah Allah, benim telefonumda ama bir sorun var bence. D L S'de reklam olmaz. Çarpıya basıyorum, çarpıya da basılmıyor. Arkadaşlar telefonu blok etmiş olabilirim belki. Ha, oyuna devam et arkadaşlar. O top bizde başlıyor en azından. Pası verdim Ramos. Allah artık şutu. Alexander. Hadi sana güveniyorum. Helal be. Adamın dibisin. Adamın dibisin. Helal ya, adamın dibi işte budur. Ramos tut. Ramos şuraya geçsen atardık ya. Bak birinci yarı bitti. Hala durum sıfır sıfır. Adamlar bizim içimizden geçecek belli. Bam. Hadi Ramos. Ramos burada ya. Ramos burada. Ramos. Yeter, Ramos'tan bıktım ya.
Sarı kart yedi. Helal. Aferin. Bizim aslında yarı sahaya girmemeleri gerekiyordu. Ben güzel oynamadım bence. Zaten güzel oynaysam gelemezlerdi ki diyecektim. Adamlar bilimiz topu aldı. Koş. Bu ne biçim bir şey. Ramos sarı kart yedi ya. Yersin tabi. Adamlar beni çalma boğmaya çalıştı. Ama ben burada pes etmem. Alexander. Leon. İçe pas Ramos. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Bam be. Bam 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 bam. Hadi. Haydi Ramos. Ramos bunu yap bari. Ne olur kırmızı kart yeme. Ne olur. Ne olur kırmızı kart yeme. Ramos yedin mi? Yemedi be. Adamın dibi ya. Adamın dibi adam. Nasıl olmadı? İlk var uzağa attı, yoksa ben yemiştim o golü. Hayır. Korkuyorum. Girmesin. Hayır. Hayır, bunu yapmayacaktım. Hayır, bunu yapmayacaktım. Kırmızı kart niye yiyorsun ya? Hayır. Yapma bunu. Ne olur yapma. Tamam tamam, biliyorum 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 biliyorum. Allah rızası için abi. Direkt uzaklaştır. Run Ramos var ya, hepsi senin suçun. Al şimdi o topu, gideceksin. Yok. Yok, hayır. Bu olamaz be. Kısa bir pas yaptım. Hem de çok kısa bir pas. Vurdum. Haydi olsun. Abi kaleci o kadar çık. Sarı kart yedi arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi? Ben çok kötüyüm bu yerlerde. Gol girmedi. Yap. Bu kadar kötü olmaz be. Bir oyunda seksen altı dakika, seksen altıncı dakikada ve oyun doksan dakikada bitiyor. Belki uzatmalar kalırız. Bam. Bom bam. Ramos sen yap. Allah attı adam bildiğimiz ya. Lan gitsene. Lan git lan git. Füze füze bizimkisi füze. Allah. Lan son. Lan sakın tada çıkartma Ramos. Nefesim kesildi.
Alexander Andro. Alek evet arkadaşlar. Bugün kötü oynadık. Kabul ediyorum. Hem de en kötülerindendik. Böyle bir şey görmedim. Böyle bir kötü gör görmedim hayatımda siz. Yani o kadar kötü olmamaya çalıştım. Yaparım dedim. Karakterler de gitti şimdi. üç yüz kırka altmış beşlik var. Ama birazcık düşük mü ya? Abi üç yüz kırk var ya. Benim de üç yüz on bir liram var. üç yüz on beş var. Kötü alacağız bir tane. Sizin yanınızda bir şey almak istiyorum. Lan bende Ramos yok mu? yüz yirmi hayatta vermem ben ona. üç yüz yirmi var altmış dörtlü. Alayım. Tamam. Tamam tamam zaten kötü bir şey aldım. Evet arkadaşlar, yeni karakterimizi koyuyorum buraya, değiştirdim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kötü oynadım, kabul ediyorum. Ama diğer videolarımızda görüşmek üzere. Ücretsiz mi? Ücretsiz otuz lira diyorsun. Ben ne biçim bir mantık ya. Ha, reklam. Reklam veriyorlar, otuz lira kazanıyoruz. Şu an gönderme mi yapıyorum anlamadım ya. Oradan beni hapse, hapse açıkları gö- gönderme yapın diye. Acaba böyle mi gerçekte oyun? Böyle bir şey olsaydı güzel olurdu ama bunun hep farklı farklı reklamları çıkıyor. Ve kazandı. Güzel güzel güzel. Oyun güzel arkadaşlar. Ee, sevdim de. Ama kaybettiğim için üzgünüm. Uzun zamandır bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Belki bir şey olur diye. Belki bir şey yaparım diye. Olmuyor. Ben gittiğim gibi yeni şeyler geldiyse var ya. Abi adamlar alıyor alıyor. Bak eğer olsaydı salağı alırdım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.